Tehlikeli Mallar Öğrenme Modülüne hoş geldiniz. Amazon'da güvenlik başta gelir. Amazon'da ürününüzün tehlikeli mal olup olmadığını bilmemiz gerekir. Böylece ürünlerinizi nasıl taşıyacağımızı ve müşterilerinize güvenli ve yönetmeliklere uygun şekilde nasıl ulaştıracağımızı biliriz. Günlük hayatımızda kullandığımız bazı ürünler görünümlerine rağmen tehlikeli mal olarak değerlendirilebilir. Bazen tehlikeli madde olarak da adlandırılır. Bazı ürünler uygun olmayan şekilde taşındığında tehlikeli olabilecek materyaller içerir. Bu nedenle bu ürünlerin ele alınması, depolanması, taşınması ve imha edilmesi için ek önlemler almamızı gerektiren yasa ve yönetmelikler bulunmaktadır. Ayrıca bu yasa ve yönetmelikler, ilan verirken ya da Amazon Lojistik, FBA veya Amazon Kolay Gönderi'ye dönüştürürken ürününüz hakkında ayrıntılı bilgiler vermenizi gerektirir. Ürününüzün güvenli bir şekilde ve yasa ve yönetmeliklere uygun olarak taşınıp aktarıldığından emin olmak için birkaç soruyu yanıtlayarak bizimle işbirliği yapmanızı rica ediyoruz. Bir satıcı olarak doğru bilgiler vermeniz gerekmektedir. Eksik ve yanlış bilgiler güvenlik olaylarına, ürünün hazırlanmasında ve müşterilere hızlı bir şekilde ulaştırılmasında ve yönetmelik eylemlerinde gecikmelere neden olabilir. Tehlikeli malların bazı yaygın örneklerine bir göz atalım. Oje ve bazı kozmetik ürünlerin tehlikeli mal sınıfında olduğunu biliyor muydunuz? Peki ya cebinizdeki telefonun? Bu da tehlikeli bir maldır. Daha da şaşırtıcı olan şey, bazı içeceklerin de nasıl ele alınacağı konusunda yönetmeliklere tabi olmasıdır. Bir ilanın birden fazla tehlikeli mal içerebileceği durumlar da söz konusudur. Örneğin, pil ve aerosol tıraş kremi içeren elektrikli tıraş makinesinin yer aldığı bir kişisel bakım seti. Yeni bir listeleme yaparken size başta iki soru sorulacaktır. Ürünü çalıştırmak için pil gerekiyor mu yoksa bu ürün bir pil mi? Depolama, aktarım ve veya imha için yönetmeliklere tabi olan tehlikeli bir mal veya tehlikeli bir madde mi? Bunlardan herhangi birine evet yanıtı verirseniz, ürününüz hakkında biraz daha bilgi istenecektir. Piliniz için ilan oluştururken pilinize bakılarak cevaplanabilecek bir soru sorulacaktır. Diğer yanıtları güvenlik bilgi formu gibi ürün belgelerinde bulabilirsiniz. Bu nedenle bu belgeleri hazırda bulundurmanız faydalı olacaktır. Elinizde ayrıntılar yoksa, ürününüzün üreticisinden, tedarikçisinden temin edebilirsiniz. Bu bize iki konuda yardımcı olur. Birincisi, ürünün depolama, aktarım ve veya imha için yönetmeliğe tabi olup olmadığını belirlemek ve ürünlerinizi müşterilerinize güvenle ve uygun şekilde ulaştırmak için uygun protokolleri kullandığımızdan emin olmak.
Düzenleyici makamlar tarafından sağlanan bilgilerin bağlantılarını da içeren Amazon'un Seller Central yardım sayfaları ve satıcı eğitim programı videoları daha fazla bilgi edinmek için harika bir kaynaktır. Topluluğumuzu ve müşterilerimizi güvende tuttuğunuz için teşekkür ederiz.